Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda ben size Ukrayna'nın hangi klapları güzel, hangi klapları güzel değil, hangilerine gitmeyi tavsiye ederim sizlere anlatacağım. Fiyatlar nasıl, alkol fiyatları nasıl, kızlarla nasıl tanışırsınız, klapta kız nasıl tavlarsınız size tavsiyeler vereceğim. Ve kendim oturup düşündüğüm bu ilk videoyu yaptığım zaman Ukrayna'dayken Türk gençlerin ne kadar zorluk çektiklerini gördüm. Bir kızla tanışmak, tatil ayarlamak, ev bulmak ve ona benzer ne kadar çok zorluk çektiklerini gördüğüm için artık sizlere yeni düşündüğüm rehberlik hizmetleri sunmaya başlayacağım. Daha detaylı videonun içinde anlatacağım. Ukrayna'da 7 gün tatil sadece 1000 TL'ye video 2000 izlemeye ulaştı ve ben bir tane daha video kaydetmeye karar verdim. Teşekkür ederim. Elimden gelene kadar size yardımcı olmaya çalışıyorum. Birkaç kişi bile Instagram'dan veya işte Facebook'tan yazıp ne yaparız, nereye gideriz, nasıl gideriz diye sorularını sordular. Telefonla bile bana ulaşıp konuşan oldu. Bu beni çok mutlu ediyor. Bizim Türk gençlerine, genellikle erkeklere bir yardımcı olmak beni çok mutlu ediyor. Önce ve sizden ilk ricam, bu videoyu izliyorsanızsa bu videonun altına beğeni butonuna tıklayın ve kanalıma abone olun. Daha çok video yapmak için. Şu an Türkiye'deyim. Artık 3 ay Ukrayna'da kaldıktan sonra yine geri döndüm. Ama en yakın zamanda yine gitmeye çalışacağım. Bugünkü videomuz Ukrayna'ya gittikten sonra ilk videoda nasıl 1000 TL'ye gidebileceğimizi anlatmıştım. Gittiğimizde hangi klaplara mı gidelim, kızlarla nasıl tanışalım? Genelde Türk erkeklerimizin en çok sorulan sorular bunlar oluyor. Yani sadece kız değil tabii ki, şehirde de gezeceksin, farklı farklı mekanlara da gideceksin, arkadaş da edineceksin. Onları anlatmaya size çalışacağım bugünkü videoda. İlk olarak geldik, evimizi tuttuk. Hani diğer videoda anlattığım gibi. Tamam, ne yapacağız? Ondan sonra mesela çıkacağız, bir dolaşacağız, bir merkeze gideceğiz. Maydan diye bir yer. Yani meydan aslında. Orada gezdik falan filan. Ondan sonra akşam geldi. Aslında meydanda bile, Maydan denilen yer veya Kreşçatik denilen yerde, McDonald's'ta falan, orada bile bir kızla tanışabilirsiniz. Orada mesela bir kıza bakarak, hani bakışarak bile biraz cesaretinizi toplayıp kıza gelip, yani kötü bir İngilizceniz veya Rusçanız varsa gelip işte "Hello, my name is Ahmet, You beautiful diyerek, çok güzelsin falan iltifatlar yağdırarak bir kızla tanışabilirsiniz. Bizim bir arkadaş vardı. Onlar böyle bir ilk geldiği gece bir kızla tanışmışlar falan. O hikayeyi de anlatacağım videonun sonunda. Neyse geldiniz. Farz edelim işte meydanda işte Kreşçatik denilen o merkezi yerde metro çıkışının yanında bir McDonald's var. Genelde herkes orada kız tavlar. Kızlarla tanışır. Neyse orada bir kızla McDonald's'ta bile bir kızlarla tanıştınız. İşte şöyle böyle işte akşam club'a gitmek istiyorsunuz aynı kızlarla. Farz edelim. Bu birinci bir seçenek. Nereye gideceksiniz? Tabii orada kızla zaten Translate üzerinden de konuşabilirsiniz. Buna hiç çekinmeyin. Ben önce bir club'ları anlatayım. Forsage Club böyle işte genelde böyle gece hayatı için en uygun fiyatları da yani orta fiyat olan bir kulüplerden biridir. Forsage Club'ı işte mesela bakalım bu arada Cuma cumartesi bayağı bir kaynıyor yani. Oraya gidip çok rahatça kızlarla tanışabilirsiniz, eğlenebilirsiniz. Kendi arkadaş çevrenizle de gidebilirsiniz. İşte burada mesela yazıyor, illa bir şey oluyor. Her gün hemen hemen orada bir şeyler var. Fotoğrafçı, yani mesela bu kızla tanışabilirdin. Yakınlaşacaksın işte hello my name is falan filan diyeceksin. Ondan sonra bir bira ısmarlayacaksın işte drink drink falan. Hani benim de İngilizcem o kadar iyi değil. Hani konuşup derdimi anlatacak kadar var da ama ben tabii Rusça konuşuyorum. Benim bir Rusçam var, o artım. Yani bakın herkes genelde öyle. Bir Ukraynalı kadının hemen hemen hepsi böyle. Neyse, Ukrayna'yı ne kadar çok özlediğimi buradan anlıyorsunuz. <laughs> İşte bu kızlar. Bu arada benim bir arkadaşım vardı burada dans eden bu kulüpte. Evet, farz edelim artık club'a gitmeye karar verdiniz. Club'a geldiniz, paranızı ödediniz. 3-4 arkadaş girdiniz club'a. Ne yapacaksınız? Öncelikle tabii bir ortamı değerlendirmek lazım. Bir bakacaksınız kim nasıl bir kız, kendinize göre bir kız bulacaksınız öncelikle. O kızı uzaktan bir 10-15 dakika izlemeye devam edeceksiniz. İzledikten sonra ve o kızın mesela bir arkadaşı, erkek arkadaşı olmadığını emin olduktan sonra kızın yanına yakınlaşıp tanışabilirsiniz. Yani mesela en kötü ihtimal telefonunuzda Türkçe söylemek istediğiniz metni işte benim ismim şudur, işte şuradanım, seninle tanışmak istiyorum, çok güzelsin gibi iltifatlar yazdıktan sonra İngilizceye veya o Rusça'ya çevirip direkt kızın yanına geldikten telefondaki o çeviri metnini okuyabilir kız. Çünkü zaten orası çok sesli bir mekan. Yani zaten o söyledikten kız bir şey anlamaz. Ondan sonra işte bakar size güler falan filan. İşte şey yazarsın, hani Google Translate üzerinden de konuşabilirsin. İşte bira ısmarlarsın. Alkol ısmarlayayım sana diyeceksin. Bar Bölümüne geçip kıza alkol ısmarlayıp öyle de muhabbet yapıp işte konuşmanızı yapıp tanışabilirsiniz. Ondan sonra birlikte dans edersiniz. Şöyle yaparsınız falan. Sonra da isterseniz senin dans edersiniz. Ondan kulüp çıkışında da isterse kızı da evinize davet edebilirsiniz. Misafir işte gel birlikte eve ve aynı eğlenceyi eve götürebilirsiniz. Kıza teklif edersiniz gidelim evde de eğlenelim diye. Kabul ederse çok rahatça sıkıntı yapmadan geçebilirsiniz. Taksinizi çağıracaksınız. Alkol fiyatları. Club'lardaki fiyatlar hemen hemen Türkiye'deki normal barlar fiyatında, yani 10 lira gibi bir bira fiyatı görürsünüz en büyük. Yani Sakson'da ve Forsaj'da büyük ihtimalle 5-6 lira bir bira şişesinin fiyatı. Ama buradan da rozetka.com, ben şimdi bunun zaten internet market, onlarda yasak değil alkol satma. Mesela Pivo'ya bakalım, yani bira dedikleri şey. Anam bu ne? Mesela Tuborg, 4 tane Tuborg 50 grivne. 50 grivne ortalama 70 grivne 10 liraysa işte hesaplayın yani hemen hemen 2 liradan falan denk geliyor. 4 tane bira. 2,5'tan. Sen Türkiye'de nerede böyle fiyat bulacaksın? Ve fiyat marketlerde bir de daha hani promosyonu da alırsınız, böyle büyük alırsınız, çok uyguna geliyor yani. Aynı şeyde vodkalarda şeylerde geçerli. 10 liraya vodka bulursunuz. Kendinize konyak bulursunuz. Yani hiç sıkıntı yapmayın. Şimdi işte geçelim. Ben size nasıl yardımcı olabilirim Ukrayna'daki tatil boyunca. Mesela siz karar verdiniz. İki arkadaş, yani tek de olabilirsiniz de iki arkadaş olursanız daha iyi olur. Karar verdiniz Ukrayna'ya gidip bir hafta tatil yapacağınıza. Ondan sonra bana Instagram'dan veya yorumlardan bir mesaj atarsınız. En iyisi Instagram'dan mesaj attıktan sonra ben size dönerim. Bir konuşuruz. İşte söylersiniz böyle böyle. Ben de size derim falan tarihlerde gitmeye ben müsaitim. Ben müsaitim dediğim tarihte bir tarih belirleriz. Ona göre uçak biletleri alırız ve Ukrayna'ya doğru yola çıkarız. İşte Ukrayna'da ne gerekecek bize? Bütün ben tatil planınızı ben size planlayacağım. Böyle hazır paket sunacağım gibi. Ama tabii ben bunu hep para için yapmıyorum. Zaten parasız da yapacağım. Benim sadece uçak biletimi karşılayacaksınız. Kalan 7 gün oradaki benim zaten kendi kalma yerim de var orada. Sadece ben size işte evinizi ayarlayacağım. Uçak bileti, en uygun uçak bileti size bulacağım. Evinizi ayarlayacağım ve orada 7 gün boyunca yani ya da 10 gün, 5 gün size bağlı. O günler boyunca her zaman yanlarınızda bulunacağım. İşte Çevirmenlik yapıp nerede yemek yemeye daha uygun, hangi barda, hangi marketlerde fiyatlar daha uygun, kızlarla nasıl tanışılır, işte kızlarla tanışma aracınız olacağım yani. Klaplara gitsek işte böyle sizinle yine birlikte gideceğim. Hani bir sıkıntı olursa her zaman dil bilen, oraya o ülkeyi bilen, o şehri bilen, oradaki mekanları bilen bir adam olacak yanınızda. Ve ben bunu parasız yapacağım. Sadece benim uçak biletimi karşılayacaksınız. Bu kadar. Bunu yapma sebebim çünkü ben zaten oraya arada sırada gitmeye hevesliyim. Orada arkadaşlarım var. İkimiz de bu anlaşmadan kazanırız. Size iki kişi olduktan sonra ortalama bilet 400 liraya denk gelirse, hani en ucuz 200 lira gibi bir masraf olacak benim gelmem. Fakat siz sınırlarda mesela ülkeye girince ilk kez giriyorsunuzsa Türklere bir sıkıntı yapıyorlar. Geçen işte bir aldılar içeri falan, hani şey soruyor. Aslında sıkıntı yapmak istemiyorlar adamlar da, hani şey soruyor, neden geliyorsun falan filan. Adam Türkçe bilmiyor, İngilizce bilmiyor. Bunlar da Türkçe bilecek hali yok ya. Bizim Türk gençlerden atıyorum İngilizce ve Rusça bilmediği için nasıl cevap verecek? Cevap veremiyorlar. Bunlar da bir şüphe yaranıyor. Öyle ondan sonra öyle bir sıkıntı 5-10 dakika 1 saat falan filan, ondan sonra bir anlaşıyorlar. Genelde hiçbir sıkıntı daha hiç görmedim. Hani ülke hiç almadık, almayacağız falan diyenleri de. Fakat böyle bir baş ağrısı yapacaklar. Büyük ihtimalle. İnşallah yapmazlar. Ama ben yine yanınızda olduktan sonra yakınlaşırım. Rusça her şeyi yardımcı olacağım. Ülkeye geldikten sonra merkeze taksi lazım olacak, ev bulmak lazım olacak, işte yemek yemek, işte her şeyde taksi, ev, yemek, işte dışarı çıkmak falan, mekana girmek, şuraya girmek, bu mağazadan bir şey almak, şu mağazadan almak. Fiyatları bilmediğiniz için birebir illa küçük küçük de olsa fazlalıklar ödemek zorunda kalacaksınız. Çünkü size o fazlalık olarak denk gel, hani gözükmeyecek. Neden ödüyorsunuz ki onları? Ben size yardımcı olmaya çalışacağım. Oradaki o fazlalıkları benim sadece uçak biletime denk gelecek. Ukrayna'ya tatile gitmeye karar verdiğiniz an bir sıkıntınız veya sorularınız olursa bana yazmayı unutmayın. Sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Bir sonraki videolarda görüşürüz.